EYT'nin bu hafta içi açıklanması beklenirken tüm gözler Ankara'ya çevrildi. EYT yaş sınırı ve EYT kapsamı henüz netleşmedi ancak SGK, Bağkur ve emekli sandığı kapsamındakiler için yeni bir gelişme yaşandı. Farklı kurumlarda çalışanların hizmet birleştirmesi için E-Devlet üzerinden bildirim yapması gerekiyor. İşte EYT'de son durum ile beraber yeni gelişmeler, EYT ne zaman açıklanacak sorusu netlik kazandı ancak EYT kapsamı ile yaş sınırı konusu için belirsizlik sürüyor. Yasa için geri sayım sürerken SGK geçtiğimiz gün emeklilikte yaşa takılan vatandaşların kolay işlem yapabilmesi için adım adım E-Devlet ile başvuru sürecini paylaşmıştı. EYT hesaplama yapmak için kuyruğa girmeden sistem üzerinden işlem yapacaklara kritik bir uyarı geldi. İşte EYT düzenlemesinde hizmet birleştirme ve şartlarına dair detaylar ve 4A, 4B, 4C'li çalışanlar için 2520 prim günü detayı, yılın son kabine toplantısı sonrasında açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı EYT'nin bu hafta içi açıklanacağını ifade ederken, yaş sınırlaması için de yapacağı konuşmayı işaret etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ise, EYT konusunda bakanımız bu hafta açıklama yapacağını söyledi. Bu hafta ya da önümüzdeki hafta düzenleme meclise gelebilir. Meclise gelirse Ocak ayı içinde komisyonda ve genel kurulda görüşülebilir, dedi. EYT için son hesaplar yapılırken, Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK'da farklı kurumlarda çalışanlar için hizmet birleştirmesi, borçlanması başta olmak üzere yoğun bir mesai yürütüyor. Ancak Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı kapsamında EYT bekleyen milyonların hangi statüden emekli olacaklarına son 1260 prim gün sayısı karar verecek. Bu kapsamda farklı statüdeki çalışanlar için kazanılan hizmetlerin aylık bağlanma hakkının elde edilmesi halinde birleştirilmesi gerekiyor. Bu işlemlerin yapılması için SGK müdürlüklerinde kuyruğa girmeden bütün işlemler yapılabilir. Yılın son günleri olması nedeniyle E-Devlet'te gün içinde yoğunluk olsa da saat 19.00'dan sonra işlemler yapılabiliyor. Sabahta yer alan bilgiye göre, emeklilikte birden çok sosyal güvenlik kurumuna tabi olanların hizmetlerini birleştirmek kritik önem taşıyor. Farklı kurumlara tabi geçen hizmet süreleri çalışanın talebi, tahsise hazırlık ve intibak ile basamak tespiti gibi nedenlerle de tek kurumda birleştirilebilir. Bu durumda hizmetlerin birleştirilmesi değil toplanması şeklinde ifade ediliyor. Son 7 yıllık fiili hizmet süresi içinde en fazla prim ödenen kurumdan aylık bağlanır. 1 Ekim 2008 ve sonrasında işe girenler için en çok prim ödenen kuruma göre emeklilik zamanı ve aylığı hesaplanır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin EYT'de 5000 prim günü şartının devam edeceğini duyurmuştu. Ancak farklı statülerde çalışma prim gün sayıları olanlar ne yapacak? İşte bu noktada devlet son 2520 günü esas alıyor. Son 2520 gün içerisinde Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığından hangisinin prim günü fazlaysa oradan emekli olabilirsiniz.
Bu da dolu dolu 7 yıla tekabül ediyor. Emekli olacak kişi örneğin hem SGK hem de Bağkur'dan prim gün sayısına sahipse, yani iki statüde varsa son 2520 gün içinde sürenin yarısına yani 1260 güne bakılıyor. Bu kapsamda yarısından bir fazla hangi kurumdan priminiz varsa emekli olabilirsiniz. Kısaca bu durumda SSK'dan emekli olmak isterseniz son 1261 gününüzün SSK'dan olması gerekiyor. Hizmet birleştirme işlemi farklı sigorta kollarında çalışanların toplam çalışma sürelerinin birleştirilmesine deniyor. Hizmet birleştirme ile istisnai bir durumda emeklilik öne çekilebilir. Bağkurlu olan kadınlar emekli olmak için 7200, erkeklerde 9000 gün prim ödemek durumunda olup, SSK'da ise kadınlar için bu süre 5000, erkekler için de 5975 gün. 2008'de 7 yıl kuralı kaldırıldı. Kişiler primlerini Bağkur'dan SGK'ya aktarabilecek koşulları sağlaması halinde gün farkından yararlanarak erken emekli olabilir. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı hizmetlerinin birleştirilme talebi E-Devlet üzerinden yapılabilir, E-Devlet üzerinden başvuru yapılabilir. Aylık bağlama sistemi bakımından normal emeklilerden bir farkı bulunmuyor. Dijital sistemi kullanmayanlar da form doldurarak evine yakın SGK müdürlüğüne teslim edebilir ya da postalayabilir. Başvuru tarihi emekli aylığını etkilemiyor, yurt dışı borçlanması, doktorların fahri asistanlıkta geçen süreleri, avukatların stajyerlikte geçen süreleri, yükseköğretim gören öğrencilerin doktora süreleri ilk çalışmadan önce ise sigorta girişimini geriye çeker. Borçlanılan süre önem taşıyor. Kişi askerliğini sigortaya girdikten sonra yaptıysa bu borçlanma geriye çekmez. Emekli sandığına bağlı olanlar, çalışırken SGK'ya prim ödeyenler, emekli sandıklarına bağlı olanlar, Bağkurlu esnaf, sanatçı, bağımsız çalışanlar yararlanabilir. Kamu çalışanlarının emekli aylıklarını olumsuz etkilememesi için hizmet birleştirme işlemini ertelememesi gerekir. Kamu çalışanları da memuriyet hizmetine başlamadan önce çalıştığı süredeki hizmetleri ekletmek için hizmet dökümü alarak başvuruda bulunabilir. Başvuru sonrası hizmet süreleri, nerede hizmet verdikleri incelenerek SGK ile yapılan yazışmalar sonucunda hizmetler birleştirilir. Emekli olmadan önce çalışma sürelerini birleştirerek prim günü sayılarını arttırabilirler. Birleştirme işlemi hizmet puanını artırır. Sağlık koşulları ya da teknik şartlar kişilerin başvuru yapmasına engel oluyorsa, yasal varisler de başvuru işlemini gerçekleştirebilir. Vefat durumunda hak sahipleri de birleştirme talep edebilir. Daha fazla haber abone olmayı unutmayın.